Hemen İspanya'ya dönüyorum. Evet, Berkan Ünlü'ye hemen dönelim. İspanya'daki gelişmeleri almak için merhabalar.
İyi akşamlar Zeliha Saraç.
Evet, şimdi İspanya'nın e, bugünkü gelişmeleri neler? Bu arada İtalya konusunda da artıyor tabii endişeler, neler aktaracaksınız?
Evet, aslında Avrupa Merkez Bankası'nda bir uyarı, uyarı vardı. Aslında geçtiğimiz hafta sonu Mario Draghi'nin e, Fransız Le Monde gazetesine yapmış olduğu açıklamalar anlaşılan ki Avrupa'da şu an bir rahatsızlık yaratmış durumda. Yani özetleyecek olursak Avrupa şunu diyor. Evet, gerekli durumlarda Avrupa Merkez Bankası elbette karar alma mekanizmasına sahip bir kurum. Ama devletlerin inisiyatifinde olan hususlara karışmamalı. Ee, onlar adına karar almamalı, hatta ekonomi zirvelerinde alınan kararları da alternatifler ortaya çıkarmamalı deniyordu Avrupa Merkez Bankası'na. Yani Draghi'nin I M F'den yardım istesinler şeklindeki gizli mesajına da tepki oldu bu tabii. Ee, aslına bakılırsa haklılardı çünkü Avrupalılar şunu diyor. E, bizim Avrupa Merkez Bankamız varken I M F'nin kapısını çalmak, özellikle İspanya açısından konuşmak gerekirse e, şu an e, tabiri caizse ayağına kurşun sıkmak gibi bir durum. E, bunun da farkındalar Avrupalılar. E, hatta bugün Avrupa Merkez Bankası'ndan bu uyarılar üzerine bir açıklama geldi ve e, şu dendi: Avrupa'nın, daha doğrusu Avro'nun devamlılığı için gereken her şey yapılacaktır e, şeklinde bir açıklama vardı ve bu da hemen tepkisini gösterdi. İspanyol e, borsası da uzun bir sürenin ardından ilk defa yükselişe geçti ve yüzde üç değer kazandı. E, tabii bildiğiniz gibi Avrupa'da kriz e, gerçek anlamda ortada. Daha doğrusu Avrupa'daki e, Akdeniz ülkelerinin, Avrupa Birliği'ndeki Akdeniz ülkelerinin e, krizi kabul edilen bir gerçek ve kriz yavaş yavaş da İtalya'ya sıçramak durumuna gelmiş durumda. E, Avrupa'nın en güçlü ekonomilerinden İtalya'da alarm halinde şu an. Bu da basına yansıyan bir gerçek ve e, aslında Eurozone'da da, daha doğrusu Eurozone bazında düşünecek olursak İspanya çökerse İtalya'nın da ayakta durması çok zor. E, bu zaten bilinen bir gerçekti ve hep sürekli söylenen bir durumdu. Yani özetle İspanya'nın e, ekonomik kangreni, e, şu an yaşamış olduğu durum e, direkt olarak İtalya'ya bulaşabilir. E, belki de bildiğiniz gibi İtalya Başbakanı Monti'nin de bu noktada İta- İspanya çok büyük desteği vardı. Aslında bu desteğin de e, daha doğrusu bu çabasının da ardında da bu İtalya gerçeği de e, var olabilir. E, tabii müdahale ya da kurtarma paketi yerine şu an İspanya adına alınan, e, daha doğrusu sunulan en geçerli formüllerden biri de İspanya devlet tahvillerinin Avrupa Birliği ortakları tarafından satın alması. Aslında e, son cümlemizde şu şekilde özetleyecek olursak, e, şu an Avrupa'daki genel tablo biraz da poker oyunu andırmakta. Bunu da söylemiştim. Herkes e, kimin elinde ne kart var, ne oynamak istiyor ya da ne söylemek istiyor, e, bunu bilmek istiyor. Herkes kendi gerçeğini ortaya sunmak istemiyor açık bir şekilde ve sürekli blöf yapan e, kurumlar var, ülkeler var ve kim ne diyecek, e, kim ne bilmek istiyor, kimler ne tepkiler verecek, herkes bunu ölçmeye çalışıyor. Ama sonuçta da şu var, e, Her zaman esnek şartlara bağlı olarak bu krizi aşabiliriz mesajını vermekten de tabii geri kalmıyor Avrupa'nın büyük ülkeleri. E, tabii şu an e, nabız yoklaması devam ediyor Avrupa'da ve e, tabiri caizse de Avrupa liderleri söylemleriyle de açıkçası yazı geçirip e, bir bakıma şu an biraz da tatbikat yapıyorlar da diyebiliriz.
Evet, çok teşekkür ederiz Madrid'den aktardıklarınız için. Şimdi siz dediniz ki e, olan, yani şu mevcut şartlarda e, parasal genişlemeye gerek yok. Ancak e, tabii Amerika'dan veriler de geldi. Dayanıklı e, tüketim malları verisi geldi. Bu arada işsizlik başvuruları otuz bin kişi azalmış. Bunlar iyi veriler. Ama bir taraftan da Amerika'nın durumunun Avrupa'dan daha kötü olduğu söyleniyor ki bunu söyleyenlerden bir tanesi de Mario Draghi. Daha bugün dedi Amerika kendine baksın, biz, bizden daha kötü onlar dedi. Böyle bir açıklamayı yaptı. E, bu şartlar altında bir de siz dediniz ki paranın sıkılaştırılması durumu için verdikten sonra. Ondan önce enflasyon tehlikesi de yaratmayacak mı peki bu?
Tabii ki ama ben e, yani bu söyleme gülüyorum sadece. Amerika'nın durumunun Avrupa'dan kötü olduğu söylemine gerçekten e, gülerek cevap vereceğim. Çünkü biliyorum, biliyorum yani o açıklamaya gülüyorum.
Ama Draghi söyledi.
Çünkü Amerika'nın e, evet bir büyümede yavaşlama var şu an. Bir soft patch diyoruz biz ona. Büyüme hızında bir düşüş var.
Evet.
E, yüzde iki buçuk falan büyüyordu Amerikan ekonomisi. Şimdi yüzde bir buçuk bandına doğru falan geriliyor büyüme hızı. Ama e, henüz bir e, resesyon işareti yok. Üstelik e, bir iki ayın verisine de bakmamak lazım. Yani çok aldatıcı olabiliyor. Amerika'da bugün bir sorun varsa eğer e, konut sektöründeydi. O konut sektöründe de zaten dip işaretleri oluştu ve toparlanma görüyoruz. Ha nereden kriz çıkabilir orada? E, ancak belediyelerden. Belediyelerin durumu e, hakikaten çok kötü. Yani belediyelerin bütçeleri çok kötü durumda.
otuz sekiz belediyeden bahsediyorlardı geçen gün biliyorsunuz.
Evet.
Yani oranında kamu tarafında da problemler var belli ki. Bu arada bu kadar Amerika'yı konuşmuşken bir de New York'a hemen dönüp tekrar size döneceğim. New York'a döneceğiz. Evet, hemen Sedat Korkmaz'a dönelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Evet, şimdi biz burada siz de dinliyorsunuzdur konumuzla beraber acaba önümüzdeki dönemde parasal genişlemeye gidilir mi? Amerikan ekonomisi daha kötü mü Avrupa'dan tartışmasını yapıyoruz Draghi'nin konuşmalarına istinaden. Siz oradan neler aktaracaksınız bizlere?
Evet, e, piyasalar bugün dediğiniz gibi özellikle Draghi'nin konuşmasından dolayı olumlu etkilendi ama Draghi özellikle bir şey yap, e, söyledi ama icraat olacak mı ileride? Tabii ki bu soru işareti ama söylediği şu an için piyasanın biraz ateşini aldığını görmekteyiz açıkçası. Bunlar tamamen spekülatif hareketler olduğunu düşünmekteyiz. Amerika ekonomisinde baktığımızda bugün işsizlik sigortaları geldi. Beklentilerden çok iyi geldiğini görmekteyiz. Ama özellikle dayanıklı mal siparişlerine baktığımızda detaylarda gerçekten beklentinin çok çok altında kaldık ki özellikle Ocak ayından beri en büyük düşüşü yaşadık. Özellikle konut sektöründe baktığımızda satış rakamlarında istediğimiz hedefleri açıkçası tutturamıyoruz.
Konut sektöründe hala toparlanmada ciddi anlamda sıkıntı var. Eğer düzelme olmazsa ekonomiye de olumlu bir yansıması olacağını düşünmemekteyiz. Şu anda tamamen dediğimiz gibi Avrupa'ya odaklanmış bir şekildeyiz. Bilanço rakamlarına da baktığımızda şu anda beklentileri verebildiğini görmekteyiz. Açıklanan şirketlerden yüzde altmış beşi beklenti üstünde e, kar açıkladı. Ama gelirlerinde bir önceki seneye göre düşüşler var. Özellikle piyasalar bugün öğleden sonra büyük ihtimalle yarın gelecek ikinci çeyrek bilanço e, büyüme rakamına odaklanacağını düşünmekteyiz. Beklentimiz bir nokta dörtlük ikinci çeyrekte bir büyüme var. Biliyorsunuz ki bir önceki çeyrekte ise bir nokta dokuz büyümüştü. Büyük ihtimalle şu andaki verilere baktığımızda Merkez Bankası F E D parasal genişlemeye açık gideceğini düşünmüyoruz. Topu siyasilere atmıştı ama siyasiler de önümüzdeki hafta tatile girecekler. Özellikle yarın da biliyorsunuz Cuma günü itibariyle son yüz gün seçimlere kaldı. Bu klasik bir şey ama dediğimiz gibi şu anda top siyasilerde, şu anda Amerika'daki bütün gelişmeler Avrupa'ya odaklı.
Çok teşekkür ederiz oradan aktardıklarınız için. Bu arada e, Twitter'dan da sorular geliyor.
Teşekkürler.
Hemen size aktarayım. Amerikan seçimlerinde Obama kazanamazsa ne olur? Öngörünüz var mı? Romney ne yapar acaba? Q E üç yapar mı? Sokrat sıfır yedi ismini göremiyorum diye bir soru geldi.
Evet. Şimdi bir kere siyasiler yapmıyor Q üçü. Yani onu ona karar verecek olan Amerikan Merkez Bankası Fed. E, siyasi etki e, her merkez bankası üzerinde belli ölçüde vardır. Gelişmiş ülkelerde bu e, e,
Herhalde şey demek istedi. Romney, Romney'in politikalarıyla Merkez Bankası politikaları.
değişir mi? Yok, değişmez.
Yani herhalde onu sormak istediler.
Yani Fed kendi bildiğini e, uygulamaya devam edecektir. Dolayısıyla seçimlerden bağımsız bakmak lazım. Ha, seçimlerden aslında soru şöyle güzel bir soru. Seçimlerden sonra e, para politikası değil ama vergi politikası nasıl şekillenir?
Evet.
Dolayısıyla kimin seçileceği bu anlamda önemli. O yüzden de e, aslında değerlendirilmesi gereken ama mali taraftan değerlendirilmesi gereken bir soru.
İhsan Bey sormuş, altınla ilgili bir yorumunuz var mı? Şu an bin altı yüz yirmilerde dünden itibaren yükselmeye başladı.
Evet.
Bir yorum yapabiliyor muyuz altınla ilgili önümüzdeki?
Yapabiliriz.
Buyurun.
Şöyle, e, ben şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Altın stres testten geçti. Ne anlamda? E, paritenin bir yirmilere kadar gerilediği bir dünyada altın fiyatları bin beş yüz dolar ons başına bin beş yüz doların altına düşmedi. Bu altındaki iştahın e, çok önemli bir işaretiydi zaten.
Gelmedi, evet. Göstergesi. O zaman yukarı mı bekliyorsunuz?
Tabii. Şimdi paritede e, yukarı dönüş e, başladığına göre altında da bundan sonraki eğilimin diğer emtialar, e, emtia piyasalarında ol, e, olmasını beklediğim gibi yukarı. E, ve ben bu yıl altında e, daha önceki nominal zirvenin de e, test edilebileceğini, hatta aşılabileceğini düşünüyorum.
Ve Murat Saman sormuş, Erkin Bey'in avro dolar tahmini merak ediyorum yıl sonu için. Teşekkürler, iyi yayınlar.
Evet. Şimdi e, evet.
Çok soru geliyor bu konuda. Siz bir, bir, bir yanında galiba bir kırk demişsiniz yıl sonunda.
Evet.
Bayağı soru geldi bu konuyu. Toplu sorayım dedim ben de.
Doğru. İyi, iyi. Bu soruyu sormanız çok iyi oldu. Şimdi paritede bir otuzdan beri e, aşağı yönlü zaten bir şey vermekteyim. E, yani düşüş olabileceği yönünde ısrarla bunu yazdık. Ama orta vadede ben paritenin e, ana eğiliminin yukarı olacağını düşünüyorum.
Neye istinaden söylüyorsunuz mesela?
Şimdi burada önemli iki tane e, konu var. Bir,
Yıl sonunda da beş ay kaldı bu arada. Gerçi her şey olabilir her an.
evet. Hatta otuz Kasım diye bakmak lazım.
Hı hı.
Çünkü çoğu fonun E, makyajlama tarihi otuz Kasım'dır. Yani genelde piyasa zirveleri e, Kasım ayı içerisinde e, yaşanır.
Dört ayımız var.
E, hatta dört ay var, daha bile az zaman var. Şimdi benim buradaki e, öngörüm şu: Amerikan ekonomisindeki büyüme hızı düşüyor. E, e, Avrupa'da resesyondaydı ve rakamlarında hafif bir toparlanma bekliyorum önümüzdeki aylara doğru. Dolayısıyla Amerika ile Avrupa arasındaki büyüme makasının Avrupa lehine kapanacağı bir döneme girdiğimizi düşünüyorum. Bu bir. İkincisi e, risk iştahı ve euro dolar paritesi arasında pozitif bir ilişki var. Şimdi yılın ikinci yarısında ben borsalarda e, yeni zirvelerin oluşabileceğini düşünürken risk iştahının artacağı varsayımını taşıyorum ve risk iştahı artarken de paritenin yukarı gitmesi beklenir. Çünkü dolar halen fonlamada. Ha, geçen iki hafta içerisinde bir ara sorguladık. Acaba hakikaten fonlamaya euro mu geçiyor diye, ama bugün e, biraz daha gösterdik ki korelasyon halen, o pozitif korelasyon halen korunuyor. Bu iki ana faktör bence paritenin yukarı gitmesini sağlayacaktır. Ee, bir de şunu da unutmamak lazım. Litro gibi, yani paritede hareketler sert olabiliyor. Şimdi şunu da görebiliriz önümüzdeki dönemde. Borsa ile parite arasında yön paralel, paralel olabilir ama parite olumlu ayrışarak gidebilir.
Makas değişebilir.
Yani parite biraz daha sert hareketler yapabilir yukarı doğru.
Yukarı doğru ama piyasalar aşağı doğru.
Evet.
Yani sonuçta farklı şeyler görebiliriz piyasada.
Evet.
Gerçi şimdi şöyle de bir gerçek var. Piyasaların gerçeği çok farklı. Ortada Avrupa krizi gibi e, ve gerçekten Avro'dan çıkılacak mı, Yunanistan çıkacak mı gibi sorular varken piyasaların bu şekilde hareket etmesini hep soruyorlar. Ben konuklarıma da hep soruyorum ki anlatmaya çalışıyoruz mümkün olunca. Piyasalar niye böyle ayrışıyor, piyasalar niye yükseliyor vesaire gibi sorular geliyor.
Evet. Şimdi Euro'dan çıkmak aslında bir anlamda hareketi yapmak. Çıkmayı düşünen Avrupa ülkesi için. Şimdi hep şöyle konuşuluyor. Çık, çıkarım, şey yaparım, paramı açarım.
Basarım.
Ondan sonra değer kaybeder. E, Bu vesileyle de işte borç yönetimini e, hallederim. E, Veyahut da ödemem. Veya, veya, veyahut da ödemem.
Devalüasyon yaparım vesaire. Evet.
Moratorium. Ama moratorium farklı bir dünya. Yani o moratoriumda sizin kredibiliteniz gidiyor. Bugün kendinizi düşünün. İki tane banka kredisi taksitini kaçırdığınız zaman sizin bankaların nezdinde kredibiliteniz ciddi şekilde sorgulanmaya başlıyor. Şimdi aynı şey ülkeler için de geçerli. Dolayısıyla bu, bu seçenekler bir on yılı, on beş yılı kaybetmeyi göze alıyor musun, almıyor musun seçenekleri.
Başka çaresi yoksa peki? Şimdi o kadar farklı görüşler var ki o yüzden bunları soruyorum. Yani Yunanistan'ın başka çaresi olacak mı?
Evet.
Gerçekten tekrardan kurtaracaklar mı? Şimdi on bir buçuktan bahsettiler, on bir buçuk e, milyar avrodan ama e, önümüzdeki dönem daha farklı bir boyuta ulaşacak herhalde o iş.
Evet, evet. Yani şimdi şöyle bakmak lazım. Yunanistan e, işler çok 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 daha kötü olmadığı sürece, yani Almanya yeter artık demediği sürece e, bu yükü taşımaya devam edecekler.
Ha, bıktık demedikçe. Her şey Almanya'nın elinde.
Elinde.
E, her zaman olduğu gibi. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen ben piyasaları da bakalım neler var neler yok onları aktarayım.
Hemen başlayalım bakalım Amerika piyasalarıyla, ben de buradan e, takibimde yapayım. A B D borsalarına baktığımızda Dow Jones on iki bin dokuz yüz on yüzde bir buçuk civarında artıdaydı. S and P bin üç yüz elli sekiz yüzde bir de kendisi. Avrupa ve Asya'ya da bakacağız. Bu arada İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Ee, çok enteresan bir <laughs> seviyede kapattı. altmış üç bin sekiz yüz kırk seviyesi. Burada önemli bir direnci vardı. Direncin üstünde kapanış gerçekleştirdi. Endeks yüzde üç nokta kırk altılık bir yükseliş yaptı. Bu arada Avrupa piyasalarında da görüldüğü gibi sadece Yunanistan endeksi eksi de, bunun yeri geri kalan endeksler, özellikle İspanya'ya baktığımızda da İspanya'da da yüzde dördün üzerinde artılar görmekteyiz. Almanya DAX yüzde üç civarında artıdaydı. İngiltere borsası yine yüzde iki. Yani e, görüldüğü gibi grafikten de Yunanistan haricinde Avrupa'larda yüzde bir ila yüzde dört arasında artılar var, işlemler sürüyor. Asya'ya baktığımızda Şangay sabah saatlerinde ekside kapattı. Bu arada yarın Asya'da değerlendireceğiz. Onu da aktarmış olayım. Kospi ve Nikkei'de yukarı yönlü kapanışlar gerçekleştirdi. Bugün bu hafta başına istinaden çok değişik bir tablo var piyasalarda. Demek ki önümüzdeki günlerde bizi şaşırtmaya devam edecek. Hemen alternatif piyasalara da bir bakalım ne yapmış. Bugün petrole baktığımızda petrolde ciddi bir yükseliş gördük ki altın dünden itibaren yükselmeye başlamıştı. bin beş yüz yetmişlerdeydi biliyorsunuz hafta başında. Şu an bin altı yüz on yedi bin altı yüz yirmi civarında işlemlerini sürdürüyor. Konumuzun da söylediği gibi yukarı yönlü bir beklenti var. Petrolün Brent fiyatı yüz beş seviyesinde, avro dolar paritesi bir yirmi üç ve dolar Japon yeni yetmiş sekiz nokta yirmi seviyesinden işlemlerine devam etmekte. Evet, dünyanın ekonomisinin sonuna geldik. Yarın yine buradayız. Konumuzu değerlendirmeye devam edeceğiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.